Çekiyor mu? Şimdi arkadaşlar benim bugün ilk günüm YouTube'da. Size musakka yemeği tarifi vereceğim. Önce patlıcanları böyle pijama şeklinde soyuyoruz. Sonra böyle dilim dilim yapıyoruz. Bunları böyle dilim dilim soyduktan sonra tuzlu suya koyuyoruz. Acı suyu çıkıyor. Sonra iki soğan, iki biber doğruyorum. Doğradıktan sonra bir tane soğan doğruyoruz. Doğradıktan sonra kavuracağız bunları kıymayla güzelce. Şimdi, şimdi ocağımızın altına yapıyoruz böyle. Sudaki patlıcanlarımızı çıkarıyoruz. Süzmeye bırakıyoruz yağımız kızarana kadar. Şimdi daha sonra Böyle buraya alıyoruz. Şu an tepsimi çıkarıyorum. Böyle koyuyorum. Şimdi patlıcanları kızartmaya başlıyoruz. Şimdi, şimdi bir tane tava alıyoruz. Şimdi çekme bunları. Ayrı bir yerde de şeyleri, soğanları, biberleri kavuruyoruz. Ondan sonra. Tamam.
Biberleri koyduk.
Şimdi malzememizi döküyoruz böyle. Kavurmaya alıyoruz. Soğanlarla biberleri. Tahta kaşık yardımıyla bunları sote yapıyoruz. Hmm. Biraz daha yağ ilave edelim. Bugünkü yemeğimiz adı musakka. Patlıcan musakkası. Şimdi kızartmaya aldık. Kızartıyoruz böyle bol yağda. Öbür tavada da soğanlı biberimizi kavuracağız. Şimdi domateslerini Şimdi domateslerini doğruyoruz. Küçük küçük. Böyle arkadaşlar. Patlıcan musakkayı herkes bilir ama herkes değişik yapar. Aynı yapmaz.
Bir tane büyük domates doğradıktan sonra soğanların üstüne koyacağız. Salçasıyla beraber kavuracağız. Daha sonra üstünü süsleyeceğiz. Şimdi hepsini alalım şöyle. Arkadaşlar ilk günüm olduğu için biraz dağıttım.
Heyecan var.
Heyecan var. Şimdi ben şimdi bir yandan da şey yapayım.
Salata. Biber.
Biberlerimi üstte süsleyeceğim kızartma yerden. Şöyle küçük biber alıyorum. Bunlar yeter. Sağ olun. İstersen biraz şey, bir sonunu gösterelim.